Faiz ve Deccal çağını başlatan Kemalizm, din tüccarlığının önünü de açtı. Deccal'a tabi olan din tüccarları, Allah'ın göndermiş olduğu kitaplardaki yasaları unutturmak için toplumlara bol bol ibadeti aşıladılar. İbadet. İbadet. İşte Hanifi sünnetinde, işte falan mezhepte bir yemişim falan mezhebini filan mezhebini. Kur'an-ı Kerim ne diyor ben ona bakarım. Kur'an-ı Kerim diyorsa faizde ısrar edersen, bana karşı savaş başlatmışsan bitti. Bitti. Bunun misi, musu, musu yoktur. Lafı evirip çevirip gebeleyip din tüccarlığı, din şarlatanlığı yapmanın gereği yok. Ama toplumları tek gözlü Deccal'ın kamerasıyla ve Pandora'sı televizyonla gaflet uykusuna uyuttular. Gaflet uykusu. Kapitalizm bunu böyle istiyor. Kapitalizm ürettiklerini satabilmek için kadın haklarını ön plana çıkarır. Kadın şımarsın, çocuk şımarsın, tüketin çoğalsın. Kapitalizm. Bu kapitalizmdir. Bu kapitalizmin oynamayacağı oyunlar yoktur. Kemalizmi de kullanmaktadır. Onun için kapitalizm Kemalizme söz söylettirmez. Bol bol din tüccarlığı yaparlar. Sarıklılar, cübbeliler, katipliler, hatipliler, gülenler, ağlayanlar bol bol din tüccarlığı ve din şarlatanlığı yaparlar. Müşrik kafirler. Din şarlatanları toplumlardan daha çok dünyaya bağlanmışlardır. Onlar daha çok dünyaya bağlılardır. Ahireti unutmuşlardır. Kelime oyunlarıyla toplumları gaflet uykusundan uyandırmak istemezler. Bir dümbük çıkar orada Hatice anamız, Fatma bacımız, Peygamber Efendimiz'dir.
5 dakika aramızdır. Bol bol bayram kredisi, Ramazan kredisi, sıfır faiz, ev kredisi. Faiz reklamı 10 lira, 100 lira komisyon veriyor. Çikolata reklamı 10 lira komisyon veriyor. Hoca yolunda şarlatan, dümbük. Tek gözlü Deccal'la bütün şarlatanlıkları süslediler. Bütün şarlatanlıkları ve sapkınlıkları süslediler. Bütün sapkınlıkları. Her türlü sahtekarlığı güzel gösterip toplumları uyuttular. Hiçbir canlı şu anda imana sahip değildir. Hani var ya, bir tek iyi kalmışsa kıyamet kopmamış. Kopmayacak. Bir tek iyi kalmışsa kıyamet kopmayacak. Araştıralım bakalım, bir tek iyi kalmış mı? Ana karnındaki sabiden daha iyisi var mı? Yoktur. Ana karnındaki sabi cenin halinde Allah'a secde eder bütün canlılar gibi. Yahudininki de, Hristiyanınki de, Budistinki de, ateşperestinki de, ateistinki de, Müslümanınki de ana karnında Allah'a secde eder. Bakalım anne ne yapıyor? Anne kredi çekip buğdayı eken çiftçinin buğdasını ekmek fırınından gidip almak için gidiyor ekmek fırınına veya markette iki tane ekmek alıyor. Faiz kartını çıkartıyor. İki tane ekmeğin ücretini faiz kartından ödeme yapıyor. Kredi çekip buğdayı eken çiftçinin buğdasını yiyecek. O da faiz, bu da faiz. Kadın ekmeği yedi, yediği ekmek faizli ve doğmuş sabi o ekmekten besleniyor. Sabi ama imansız kalmış mı acaba bir tek iyi yeryüzünde? Kalmamıştır. Kalmış diyenler gaflet uykusundadır, kendi kendilerini kandırmaktadırlar. Şeytan taşlama taşı Kabe'de bir taş 3 dolar. Şeytanı taşlama taşı dahi faizle.
Bir tek iyi kalmamıştır. Kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Gaflet uykusundasınız. Hepiniz 7 milyar 200 milyon insan oğlu şu anda gaflet uykusunda. Uyanmak da istemiyorlar ama alemlerin Rabbi vaat ediyor. Evet, uyanacaklar. Kıyamete 28 gün kala uyanacaklar. 28 gün boyunca kaos ve bunalım yaşayacaklar. 28 gün. Kıyamette 28 gün kala. Mehdi'nin hükümdarlığı 28 gündür. 29 gün olmaz. 28 gün. Mehdi. Ro nedi, sal nedi, Mehdi.